Merhaba, Çevir Gitsin kanalına hoş geldiniz. İngilizce metinleri okuyup adım adım Türkçe'ye çeviriyoruz. Hem kelime hazneni genişlet hem de çeviri pratiği yaparak İngilizceni geliştir. Hazırsan başlayalım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir hikaye ile tekrardan beraberiz. Bu hikayemiz küçük bir havaalanı kazası ile ilgili. Hadi başlayalım. Monica arrives at the airport after a long trip. She takes a black suitcase from the belt and goes home. At home, she opens the suitcase and sees men's clothes inside. "This is not my bag," she says. She finds a phone number on a tag inside the bag. She calls the number. A man named Tom answers and says, "I have your suitcase too." They meet at a cafe and exchange bags. Şimdi cümlelere teker teker bakalım. Burada Monica bir isimdir. Arrives kelimesi bir yere varmak anlamındadır. At the airport ifadesi onun varış noktasını belirtir. Havaalanı. After a long trip ise uzun bir yolculuktan sonra. Long trip ifadesi yolculuğun süresinin uzun olduğunu vurgular. Bu cümlede she takes bir şey almak anlamındadır. A black suitcase alınan nesnenin ne olduğunu, yani bir siyah valizi gösterir. From the belt kısmı ise bunun nereden alındığını belirtir. Banttan siyah bir valiz alıyor. Goes home ise valizi aldıktan sonra eve gitmekte olduğunu bildirir. At home yani evde. She opens the suitcase, valizi açar and sees men's clothes inside İse valizin içinde erkek kıyafetleri bulduğunu anlatıyor. Inside kelimesi iç kısmı anlatır. This is not my bag ile Monica valizin kendisine ait olmadığını ifade ediyor. Bag burada valiz anlamında. Not kısmı onun sahiplik durumunu reddeder. She says ifadesi bunu kimin söylediğini gösterir. Burada she finds, o buldu, a phone number on a tag. Bir etiketin üzerinde telefon numarası. Inside the bag. Valizin içinde. Sonraki cümlede calls the number. Numarayı aramak anlamına gelir. Bu cümlede a man named Tom, Tom adında bir adam, answers, cevap vermek, and says ile devam ederken burada Tom'un söyledikleri aktarılır. I have your suitcase too kısmında Tom, bende de senin valizin var diyor. Son cümlede they meet, iki kişinin buluştuğunu belirtir.
At a cafe kısmı nerede buluştuklarını gösterir. And exchange bags ifadesi de valizlerin değiş tokuş edildiğini anlatır. Yani birbirlerinin valizini alırlar. Bu hikayemiz burada bitti. Bir sonrakinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.